Aa.
Ne oldu?
Hocam maskenizi düşürdünüz.
Hı. Harbiden maskem düştü. Ya bizim okuldaki çocuklar kız arkadaşlarını böyle korkutacağız diye maske takmışlar bugün. Onlardan aldım, cebimde kalmış, verin. Alayım ben onu.
Ünsal eniştem burada.
Kim? Ya yine mi o manyak? Ne yapıyorsunuz? Ya Melis Hanım.
Kara Faruk.
Allah Allah. İyice kafa yediniz yani amirim. Bir de Kara Faruk çıktı ya.
Lan ne diyorsun oğlum? Baksana lan Kara Faruk işte.
Eğilin, eğilin, eğilin.
Ya ne eğilmesi? Allah Allah! Neden kaçıyorum ben?
Şuradaki maskeli adamı diyorsunuz Kara Faruk diye. Bence o sıradan bir hırsız. Yani her gördüğünüz maskeli Kara Faruk zannetmeyin amirim ya. Abi de kertenkele Kara Faruk değil miydi aynı zamanda? İşte kertenkele ölünce Kara Faruk da öldü sayılır ya.
Lan ne diyorsun lan? Yakala şunu. İn arabadan.
Ya amirim o zaman Melis Hanım'ın ne işi var Kara Faruk'un yanında ya?
Hocam kaçın. Ahmet kaç.
Allah'ım yarabbim ya.
Kaç.
Hep sizin antika işleriniz. Merhaba Melis Hanım.
Ay. Allah'ım yakaladılar mı acaba?
Kara Faruk dur.
Enişte?
Nerede lan bu adam?
Ya amirim karanlığın içine kayboldu herhalde.
Zehra. Benim gördüğümü gördün mü? Sen de gördün onu değil mi?
Ya amirim siz ne gördünüz Allah aşkına? Maskeli bir adam karanlığın içine kayboldu işte ya.
Lan geri zekalı Kara Faruk'tu lan o Kara Faruk'tu. Melis'in yanındaydı ya.
Melis mi?
Evet Melis'in yanındaydı. İşte geliyor sor.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Ya ne diyorsun be? Bunu bilerek yapıyorsun değil mi? Benim buraya geleceğimi biliyordun. Bir adama maske geçirip onun Kara Faruk olduğumu düşünmeme neden oldun. Sen ne kadar iğrenç bir insansın ya. Hala benimle oyun oynamaya devam ediyorsun. Sen var ya, sen ruh hastasısın. Sen gerçek bir ruh hastasısın. Seni tımarhaneye kapatmak lazım. Bir dakika ya. Betül'ü de sen buraya çağırdın değil mi? Hadi beni anladım, benden nefret ediyorsun. Peki sen bu kızdan ne istedin ya? Onun duygularıyla oynamaya ne hakkın var senin Melis? Manyak. Ruh hastası. Şeytan.
Zehra var ya gerçekten çok haklı. Sen gerçekten iğrenç bir insansın ya. Yazık.
Selim dur. Ne- nereye gidiyorsun ya? Bak bir şey diyeceğim. Ya Melis Hanım bu yaptığınız gerçekten çok yanlış ya. Size hiç yakıştıramadım yani. Hayır amirimi de yanlış yönlendiriyorsunuz. Adam zaten hassas. Hiç olmuyor böyle yani.
Melis, doğru mu bunlar?
Şey, enişteciğim, ben küçük bir şaka yapmak istemiştim.
Sen nasıl bir insansın ya? Böyle şaka yapılır mı ya?
Ben Zehra'ya...
Levent yürü. Yürü gidelim.
Ya gidelim çoluk çocukla uğraşıyoruz ya. Bir sürü çözmemiz gereken kriminal olay bizi bekliyor ya.
Oh, Allah'ım az kalsın yakalanıyorduk ya. Kim bu arayan? Tamam da Ünsal eniştemin ne işi vardı burada? Yoksa Betül'ü mü takip ediyordu? Evet evet. Kesin Ziya Hoca'ya ulaşmak için onu takip ediyordu. Ziya Hoca'yı riske atamam ki.
Melis Hanım ne oluyor Allah aşkına ya?
Ay.
Beni bunun için mi buraya çağırdınız yani? Bu manyak enişteniz beni kovalasın diye mi?
Ay tabii ki hayır. Biz oturup konuşacaktık aslında.
Ne konuşacaktık ya? Allah'ım ya hem Kara Faruk kim? Ne oluyor ya? Bu niye böyle Kara Faruk diye peşimden koşuyor benim?
Ee, galiba sizi Kara Faruk'a benzetti.
E yeter ama artık ya. Ya beni niye herkes birine benzetiyor ya? Benimle bu insanların derdi ne acaba? Hadi siz birine benzettiniz tamam. Ve maskeli bir adam kime benzetilebilir acaba?
Ben de anlayamadım. Gidelim mi?
Gidelim zaten niye geldiysek anla anlamış değilim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.